Evet arkadaşlar, bakalım kim çok top atacak.
O ben kaç tane atmışım?
Kaç tane atmışsın Ezgi?
Ben beş altı tane atmışım.
Asel sen bir tane mi? Eymen çok yaklaşıyorsun. Biraz arkaya doğru gel. Oyun kurallarına uyun. Eymen arkaya doğru gel oğlum.
Dokuzdayım.
Hadi. Ilgın kaç tane attın? O kırmızıya attı Ilgın. Aferin Ilgın'a. Eymen haydi.
Altı.
Asel at.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
On iki tane attım.
Bu ezilmiş.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
Eymen gel sen de gir. Eymen.
Hiç haber göndermedin o günden beri.
Ama koli patlar. O el... Atın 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 at.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Toplar bana çok az gösteriyor.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
Çok merak. Çünkü sen bu gol atıyorsun.
Yakından atın.
O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
Uzaktan atmanız lazım. Ilgın, Eymen gelme buraya kadar. Oradan at oğlum.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Bir dakika. Sana sen.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
At Asel. Hadi bakalım. Asel attı bir tane.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Eymen de attı. Eymen yine attı.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Ilgın attı. Hangi renk olduğunu da söyleyin. Turuncuysa turuncu. Mavi ise mavi.
Kırmızı. Mavi. Altı dedim. Mavi. Mavi. Yedi. Eymen sen git. Kırmızı. Altı. Ben mi gideyim? Altı, yedi, sekiz. Hayır, hayır. Hayır. Ben gideyim. Bunu atayım.
At, Asel sen de at.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu?
Ya senin
Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu?
Ilgın olmadı.
Sarı kız minik buzağı sütten
Asel.
Aslında iki baba şeyden toplanamıyoruz.
kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu?
Asel koliden çıkman lazım.
Bu da ne yapıyor?
Uzun kulaklarını son bir kez salla.
Eymen çık.
Tüm eski dostlarından bir haber yolla.
On. Ona geldim. Hadi hadi. Hadi çıkırmasın ama. Ya alamıyorum top.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
On bir. Ama Ilgın'ın topu.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Asel at sen de. Hızlı at Asel. Eymen çok yakından atıyorsun oğlum.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Asel at.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Kafana ya bak benimkini gördüm.
Asel. Kovaya at.
Şek.
Kaç tane attın Ilgın?
Dört tane at.
Dört tane. Eymen sen kaç tane?
Dörde, dörde geçiyorum. Bir, iki, üç.
Üç tane. Asel sen kaç tane attın?
Altı. Ay ya. Ya. Ay. Gitsin.
Asel.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Arkadaşlar.
Mevsimler geldi geçti Görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri.
Bak ne oldu? Yüzümü kalabalık. Dokuz.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Büyük. Eymen ben gidiyorum.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
Ya. Sekiz on üçü. Aa, on üç oldum ondan on üçe.
O tatlı
on üç mü?
Evet.
günlerimiz bir anı oldu.
Asel hadi at aşkım sen de.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Asya çık. Lütfen. Tek ayağını Evet, toplamadım ya.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Çık.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Bence kovayı boşaltman lazım Olgun. Şuraya boşalt kovayı.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Tamam ben boşalttım. Asya. Ya Asya. Anne girdi. Tamam. Buraları
Asel içinde saklanmak istiyor galiba.
Evet.
Asel versin size topu, olur mu?
Tamam hadi Asya ver.
Asel topları sen ver ablana.
Yok. Baba, bir. Büyükleri ver bana, tamam mı? Tamam.
Hangi renk Ilgın onlar?
Ben kırmızı aldım ilk önce, şimdi ikisini aldım. Üç.
Yaban çayır çayırda tepişiyor
Üç, üç, bu yine sarı.
Ama Ilgın çok yakından atıyorsun.
mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu?
Biraz uzaklaş.
Sarı kız minik buzağı sütten kesti mi?
Şimdi dört, üç, dört, dörde gidiyor. Mavi.
Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu?
Eymen öyle atılır mı? <laughs>
Üç.
Uzun kulaklarını son bir kez salla.
Ya bu gelmedi.
Eymen düştü.
Tüm eski dostlarından bir haber yolla.
Ay,
Ilgın ne yaptın?
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
<laughs> Topa basmayın, dikkat edin.
Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Ne yaptın?
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Sen onu çıktığı için üç, dört,
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
bir girdi, iki girdi,
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım
Asel at topu.
üç girdi.
eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.